Merhaba, ben Nihan. Deniz Hocam'ın ricası üzerine size Wim Hof nefes tekniğinin nasıl yapıldığını uygulama olarak göstereceğim. Bu video iki bölümden oluşacak. İlk bölümde size bu nefes çalışmasının nasıl yapıldığını hem gösterip hem anlatacağım. İkinci bölümde ise baştan sona bu nefes çalışmasını birlikte yapacağız. Siz bu tekniği öğrendikten sonra günlük hayatınızda Wim Hof nefes tekniğini uygularken direkt ikinci bölümden başlayabilirsiniz. Bu çalışma için gerekli olan tek şey yüksek yastıklar. Wim Hof nefes tekniğinde nefes alış şu şekilde olacak. Önce karna, sonra göğse, sonra kafaya ve bırak, bırak, bırakacağız. Bu bir akış halinde olacak. Aldıktan sonra kafamıza, orada bekleme yapmadan tekrar vereceğiz. Verdikten sonra tekrar bekleme yapmadan geri alacağız. Bu bir akış halinde olacak. Burada önemli bir nokta, nefesi verirken, verdikten sonra yani verirken tamamen nefesimizi boşaltmıyoruz. Sadece bırakıyoruz. Alırken tam alıyoruz. Bırakırken sadece bırakıyoruz. Bu şekilde. Size biraz örnek göstermek istiyorum bununla ilgili. Şu şekilde. Bu nefes çalışması 3 turdan oluşuyor. İlk turu 30 tane nefes alışverişle tamamlıyoruz. Şu şekilde. İlk tur başladı. Biz 30 tane nefes aldık bu şekilde. 30. nefesi verdikten sonra dikkat etmenizi istiyorum. Tamamen boşaltmıyoruz son nefesimizi ve hiçbir nefesimizi. Nefesimizi bıraktıktan sonra bir dakika boyunca o şekilde bekliyoruz. Şöyle. En son nefesimizi bıraktık. Burada bir dakika boyunca bekliyoruz. Nefes alıp vermeden. Bir dakika bitince yine tam bir nefes alıp burada 15 saniye bekleyeceğiz. Şu şekilde. Bu şekilde 15 saniye kafamızda 15 saniye nefesi tutuyoruz. 15 saniye bitince yine bırakıyoruz. Sadece bırakıyoruz. Ve ilk tur bitmiş oluyor. İkinci tura geçeceğiz. Tur arasındaki geçişler hemen olacak. Çok bekleme yapmadan. Mesela şu şekilde 15 saniye nefesimizi tuttuk. Bıraktık.
Evet, ikinci tur. Bu şekilde 30 tane nefes alıp verdikten sonra yine son nefesimizi bırakıyoruz. Ve o halde bu sefer 1 dakika yerine 1,5 dakika bekleyeceğiz. Evet, ikinci turun son 30. nefesini bıraktık. Burada 1,5 dakika bekleyeceğiz. 1,5 dakika bittikten sonra tekrar tam bir nefesle 15 saniye kafamızı bu nefesi tutacağız. 15 saniye bitince tekrar bırakıyoruz ve ikinci tur bitmiş oluyor. Ve son tura geçiyoruz. Son turda ikinci turun tamamen aynısı. 30 tane nefes alıp veriyoruz bu şekilde akış halinde. 30. nefesimizi bıraktıktan sonra 1,5 dakika bekliyoruz. 1,5 dakika bitince son bir nefesle içimize çekiyoruz. Tam bir nefes. Burada 15 saniye bekliyoruz ve bırakıyoruz. Çalışma bitmiş oluyor. Yavaş yavaş parmaklarımızı oynatarak normal nefes akışımıza dönüş yapıyoruz. Ve çalışmamız bitmiş oluyor. Bu çalışmayı yaparken ellerinizde, ayaklarınızda ısı kaybını hissedebilirsiniz ve uyuşmalar, karıncalanmalar hissedebilirsiniz tüm vücudunuzda. Bu gayet normal. Çok verimli bir çalışma, ben düzenli olarak yapıyorum. Deniz Hocam'dan öğrenmiştim bunu da. Çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiği için. Birinci tura başlıyoruz. Al, ver, al, ver.
Son 3, 2, tamamen al ve bırak. Şimdi 1 dakikalık nefesimizi tutuyoruz. Rahatlamanın tüm vücudunuza yayılmasına izin verin. 3'ten geriye sayınca derin bir nefes alacağız. 3, 2, 1. Tam bir nefes alıyoruz. 15 saniye boyunca nefesimizi kafamızda tutuyoruz. Son 3, 2, 1 ve bırakabiliriz. Ve ikinci tura geçiyoruz. Nefes al, ver, al, ver.
Son 3, son 2, tam bir nefes derin al ve bırak. Şimdi 1,5 dakika boyunca nefesimizi tutuyoruz. Rahatlamanın tüm vücudunuza yayılmasına izin verin. Evet, son 3, 2, 1. Son nefesini al. Ve 15 saniye boyunca nefesimizi kafamızda tutuyoruz. Son 3, 2, 1 ve bırak. Ve 3. tura geçiyoruz. Al, ver, al, ver.
Son 3, ver. Son 2 al, ver. Ve son bir tam nefes alıyoruz. Ve sadece bırakıyoruz. Ve 1,5 dakikalık nefesimizi tutmaya başladık. 3'ten geriye sayınca tam bir derin nefes alacağız. 3, 2, 1. Derin bir nefes al. Ve 15 saniye boyunca kafamıza tutuyoruz. Son 3, 2, 1 ve nefesini bırak.
Nefesimizin normal akışına döndürebiliriz artık. Çalışmamızı burada bitiriyoruz.